İnsanlar neden Golden Visa almak istiyorlar ya da insanlar neden yurt dışında yatırım yapmak istiyorlar? Bugün bu videoda onlardan bahsedeceğim. Benim tabii Yunanistan'da Golden Visa programı yapıyorum. Takip edenlerin bildiği gibi. Genel olarak birkaç tane sebebi var. En önemlisi tabii ki vize derdinden kurtulmak. Çünkü Yunanistan'da Golden Visa programından bir gayrimenkul aldığınızda artık 27 Schengen ülkesine vizesiz seyahat edebiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Malum şu anda kuyruk vesaire, işte randevu alamama gibi sebepler en büyük motivasyon kaynaklarından bir tanesi. Diğer bir motivasyon kaynağı da bugün hatta çok sevdiğim abim, burada satışını yaptık, yapıyoruz. Ondan bir başka abimle beraber burada bu sabah beraberdik. Onlarla da konuştuk. O da istiyormuş arkadaşı. Maalesef tabii bunu söylemek çok benim hoşuma giden bir şey değil ama Türkiye'deki hem ekonomik hem siyasi önümüzdeki yılların çok fazla iç açıcı olmadığı düşünülüyor genel olarak. Bu nedenle insanlar hem böyle bir paraları varsa yurt dışına değerlendirmek, hem bir B planı olarak değerlendirmek. O kart olsun cebimde, istediğim zaman yurt dışına çıkabileyim. Yani benim %95 diyebilirim, kimse burada yaşamıyor. Sadece onu bir B planı olarak kartını, pasaportunun arasında tutmak istiyor. Yine bununla beraber diğer bir motivasyon da çocuklar, aynı bu ikinci sebebe bağlı olarak insanlar çocuklarının geleceklerinde özgür olabilmelerini istiyorlar. Yurt dışına gidebilsin, gezebilsin, belki orada bir hayat kurabilsin istiyorlar. O nedenle insanlar bir kısmı çocukların üzerine alıp kendileri onun üzerinden faydalanıyorlar. Muadillerine bakıldığında Yunanistan'daki Golden Visa programı hala çok avantajlı. Çünkü 250 bin euroya aldığınız bir yer süresiz, sınırsız süresiz olarak size bir oturum izni sağlıyor. Hem burada yaşayabiliyorsunuz hem de bütün Avrupa Birliği ülkelerinde, düzelteyim, Schengen ülkelerinde vizesiz seyahat edebiliyorsunuz. Yunanistan Golden Visa programı ile ilgili aklınıza gelebilecek her şey için bana ulaşabilirsiniz.